Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, iki bin on yedi yılı tarot yorumlarınızı izlemeye hoş geldiniz. Aşk, para ve iki bin on yedi boyunca sizi en çok etkileyecek olaylardan bahsedeceğim. Aşkta bir miktar fedakarlığın öne çıktığı, çeşitli aydınlanmalar yaşayacağınız bir yıl sizi bekliyor. Özellikle yılın ilk yarısında ne kadar fedakarlık ederseniz o kadar çok sonucunu alacaksınız gibi görünüyor sevgili akrepler. Yıl ortasında kararsızlıktan kaçınmanız gerekiyor. Alacağınız kararlarda mantığınızın, aklınızın sesini değil, direkt kalbinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Bu sayede iki bin on yedinin ikinci yarısında son derece şanslı olacaksınız. Aşkla ilgili hayal ettiğiniz, istediğiniz her şey bir anda gerçekleşecek sevgili akrepler. Mali konularda yılın ilk yarısında tam olarak ne istediğinizi, neye par-, para harcamak istediğinizi veya kazanma metotlarınızı irdeleyeceksiniz, gözden geçireceksiniz, revize edeceksiniz. Yıl ortasında çok dikkatli olmalısınız. Büyük miktarda para kaybedebilirsiniz. Örneğin dolandırılabilirsiniz, çantanız çalınabilir veya kendi yanlışlarınızın, hatalarınızın kurbanı olabilirsiniz. Buna dikkatli olun. Yıl biterken, e, yasal sorunları çözmüş olacaksınız. İyi bir danışmandan çok doğru fikirler almış olacaksınız ve artık yolunuzu çizmiş, belirlemiş olacaksınız, kazanıyor olacaksınız sevgili akrepler. iki bin on yedinin en önemli olaylarına gelince, bu yıl içinde bebek sahibi olabilirsiniz, arabanızı yenileyebilirsiniz ya da eğer mahkemeyle ilişkili problemleriniz varsa onları sonuçlandırabilirsiniz. Bu yıl boyunca yenilik yapmanızı onaylıyor kartlarınız. Verimli ve çoğalmaya, ailenizi genişletmeye dönük kararlarınızı da destekliyor olacak kartlarınız. Bu anlamda olumlu önerilerde bulunuyor. Sevgili akrepler, iki bin on yedi size bolluk, bereket ve huzur getirsin diyorum. Şimdilik hoşça kalın.